Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse, işte onlar kafirlerdir. Sonra biz seni de din işlerinden bir şeriat sahibi kıldık. Sen ona uy. Bilmeyenlerin heveslerine uyma. Yoksa onlar cahiliye devrinin hükmünü mü arıyorlar? İyi anlayan bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim olabilir?
Allah'tan daha güzel hüküm verebilecek kimse olmadığı halde, bugün yeryüzünde bir kısım insanların demokrasi ve laiklik gibi tağuti yönetim biçimlerini desteklediklerini, bunun için gösteriler dahi yaptıklarını görmekteyiz. Bunları yapanlar, ilahi yasalar yerine kendi keyiflerine tabi olanlardan başkası değildir.
Allah tarafından gelen doğru bir yol üzere olmayıp, kendi keyfine uyandan daha sapık kim olabilir?
Bu sonucu Türk gençliğinin koruyuculuğuna bırakıyorum diyordu Atatürk. Benim anladığım gençlik bu devrimin düşüncelerini ve ideolojilerini benimseyip gelecek kuşaklara götürecek kimselerdir. Benim nazarımda 20 yaşındaki bir yobaz ihtiyardır. 70 yaşındaki bir idealist de güçlü bir gençtir diyordu.
Gericiliğe karşı, yobazlığa karşı, her türlü ilkesizliğe karşı buradayız. Çocuklarımızı türbana sokmaya çalıştılar. Onun için buradayız. Onlara bir daha geçit vermemek için buradayız.
İrtica gittikçe gelişiyor. Ciddi bir tehdit oluşturuyor.
Evet dostlar. Hep beraber şu bayrakları bir sallayalım. Şunlar bir görsün, şimdi yobazlar bir görsün.
İnkar edenlere dünya hayatı süslü görünür. Onlar iman edenlerle alay ederler. Oysa Allah'tan korkanlar kıyamet günü onlardan üstün olacaklardır. Allah dilediği kimselere hesapsız rızık verir.
Bu tip gösteriler yapanlar şunu açıkça bilmelidir ki, bütün bu yapılanlar direkt olarak Allah'a isyan ve düşmanlıktan başka bir şey değildir.
Allah'ın emirlerini alaya almak, örneğin başörtüsüyle dalga geçmek, Allah'ın emri olan örtünmeyi çağ dışı olarak görmek, İslam'a irtica demek, İslam mensuplarına gerici, yobaz, örümcek kafalılar gibi aşağılayıcı isimler takmak veya İslami herhangi bir değeri alaya almak kişiyi kafir yapar.
İslam'ın değerleriyle dalga geçen karikatürleri yapan batılı kafirlerle bu insanlar arasında isimlerinin değişik olması ve kimliklerinde İslam ibaresinin bulunması dışında ne fark vardır? Ama bu fark bu tür amelleri işleyenleri kafirlikten kurtarmaz. Şu unutulmamalıdır ki, yeryüzündeki insanların çoğu doğru yoldan sapmışlardan oluşur. Kalabalık olmak insanı haklı yapmaz.
Eğer yeryüzünde bulunanların çoğuna uyarsan, seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar ve ancak tahmin yürütürler.
Bir araya gelindiğinde, birlik olunduğunda karanlığın nasıl açıldığını, yolların nasıl aydınlığa dönüştüğünü gösterdiniz. Ey milyon Atatürk, milyon aydınlık, tapılası aydınlık, tapılası aydınlık. Bitmez aydınlığın karanlıkla savaşı. Ama karanlığın hükmü aydınlığa kadar. Aydınlanma sürecek, karanlık bitecek. Aydınlanma sürecek, karanlık bitecek.
İzlediğiniz görüntülerde, tağutun takipçileri kendilerinin doğru yolda olduğunu sanıp, karanlıklardan aydınlıklara çıktıklarını iddia etmektedirler. Oysa Allah iman edenleri aydınlığa çıkarırken, tağut takipçilerini karanlığa ve cehenneme götürür.
Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlerin dostları ise tağuttur. O da onları aydınlıktan karanlıklara çıkarır. İşte onlar cehennemliklerdir ve onlar orada ebedi olarak kalacaklardır.
Laikliği savunanlar ve destekleyenler açıkça Allah'a şunu demektedirler.
Senin bizim hayatlarımız üzerinde kanunların geçmez. Biz dilediğimiz gibi yaşarız. Senin koyduğun hükümler geçmişte kaldı. Senin kuralların bu devirde geçmez. Sen git tabiat olaylarıyla uğraş. Yeryüzünü idare etmeyi bizlere ve seçtiğimiz sahte ilahlara bırak. Senin dinin vicdan işidir ve ancak camide geçer. O da ancak laik devletimizin kontrolü altında olur. Senin kitabın Kur'an, bizim sistemimizde ancak belirli günlerde okunan bir merasim kitabıdır. Ama bizim anayasa kitabımızsa günün 24 saati yürürlüktedir. Bizim yaşamlarımızda içki de, faiz de, fuhuş da ve senin yasakladığın birçok şey de serbesttir.
İşte bu tip bir yaklaşım kişiyi apaçık bir kafir yapar. Kısacası laiklik kafirlikten başka bir şey değildir.
Türkiye Cumhuriyeti laiktir. Devrilmez ve ebediyeten laik kalacaktır. Kimseye boyun eğmeyeceğiz. Bu insanlar laik kalacaktır. Bu insanlar laiktir. Atatürkçüdür. Demokrattır.
Bir Müslüman asla laik olamaz. Bir laik de laik kaldıkça asla Müslüman olamaz. Yani bir kişi ya laiktir ya Müslüman. Bir kalpte hem iman hem küfür yer alamaz. İkisinin bir arada olabileceğini, yani laiklerin de Müslüman olduğunu ancak Allah'a layıkıyla iman etmeyen kişiler iddia edebilir. Müslüman ancak Allah'ın şeriatine teslim olur.
Türkiye asla ve asla şeriat özlemcilerinin çağ dışı yöntemine ve uygulamalarına alan olmayacaktır. Geçit vermeyecektir. Bu böyle biline. Hep birlikte haykırıyoruz. Biz şeriata karşıyız. Biz şeriata karşıyız.
Çankaya'nın yolları şeriata kapalı.
Hilafetin yerine laiklik, Elif Bağ'ın yerine alfabe, medresenin yerine çağdaş okul, şeriatın yerine çağdaş hukuk, ümmetin yerine
Ben anlamıyorum bu şeriat nedir? Şeriat nedir? Cumhuriyet var iken analarımız, babalarımız, kardeşlerimiz, nenelerimiz bu Türk toprakların karışlarını birer karış kanla yıkanmıştır. Şimdi nedir bu şeriat nedir? Şeriat nerede çıktı abi ya? Hangi devirde yaşıyoruz?
Allah'ın şeriatı onun kanunları demektir. Az önce gördüğünüz örneklerdeki gibi Allah'ın şeriatine, hilafete, İslami değerlere karşı olmak, onlara çağ dışı demek, Allah'ın herhangi bir emrini eleştirmek, küçümsemek kişiyi kafir yapar. Sadece Allah'ın var olduğuna inanmak, Ahmet, Mustafa, Ayşe ve bunlar gibi Müslüman isimlere sahip olmak da kişiyi bu kafirlikten kurtarmaz. Bugün bu tip isimler almalarına rağmen meydanlarda kahrolsun şeriat deme cüretinde bulunup İslam'a saldıran insanlar bulunmaktadır. Bu Allah'a düşmanlıktan başka bir şey değildir.
Allah insanı bir damla sudan yarattı. Buna rağmen insan birdenbire apaçık bir hasım kesildi.
Yoktan var edilen insanın Allah'a düşman kesilmesi ne kadar büyük bir nankörlüktür. Bugün bu düşmanlığı yapanlar arasında namaz kılıp oruç tutanlar bile bulunmaktadır. Şu unutulmamalıdır ki, İslam ibadetleriyle ve yasalarıyla bir bütündür. İslam'ı namaz, oruç gibi ibadetlerden ibaret görüp de yasalarını tanımamak kişiyi kafir yapar.
Yani Kur'an'ın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayanlar, Bakara suresi 85. ayette belirtilen tehditle karşı karşıyadırlar.
Siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Sizden bunu yapanın cezası ancak dünya hayatında rezil olmaktır. Onlar kıyamet gününde de en şiddetli azaba itileceklerdir. Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir.